Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe Çelikbaş. Bugün ne yapıyoruz? Bugün soru cevap yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Efe ile soru cevap yapıyoruz.
Kameraman.
<laughs> Efe nereni kaşıyor? <laughs> Videodayız, onu sonra kaşırsın. Arkadaşlar, videoyu geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün 15 adımda Efe'yi tanıyoruz videosu çekiyoruz.
Evet.
Efe'ye 15 tane soru hazırladım. 15. soru, tam soru demeyelim. Efe ne yapıyor? <laughs> Düzgündür bir.
Ha, Enes Batur'un oturduğu şekil.
Tamam, Enes Batur'u boş ver. Şu an bizim videodayız. Arkadaşlar, hazır mısın Efe?
Yes!
Evet Efe'cim. Başlıyoruz kardeşim. Hasan Efe Çelikbaş kimdir? İlk bu soruyla başlayalım.
Evet, Hasan Efe Çelikbaş kimdir? Yani ben değilim. Evet, aslında benim de şimdi <laughs> doğum yılım 2009.
Evet.
Babam 2009, yaşım 13.
Evet.
En sevdiğim kişi
Böyle mi? Sen <laughs> bir dakika. Birisi <laughs> dur dur. Birisi sana dese ki Hasan Efe Çelikbaş kimdir? Sen böyle mi tanıtacaksın?
2009 doğumluyum.
Ben 2009'da doğdum. En sevdiği kişi. Bacağımı kaşıyacağım böyle. Adam gibi anlat, tanıt kendini işte.
Evet arkadaşlar, böyle yani 2009 doğumluyum, yaşım 13.
Evet. Hangi okula gidiyorsun?
Osmaniye Nuri Pakdil.
Nerede oturuyorsun?
Bakırköy, Osmaniye, Kartaltepe.
Peki. Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Hangi ay hangi gün doğdun?
Yok. Hangi gün?
Ay olarak hangi gün?
Ay olarak Ağustos 16.
Kaçı? 16 Ağustos. Peki. İkinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Hobilerin nelerdir? Hobinin anlamını biliyor musun? Yani yapmaktan zevk aldığın, sevdiğin şeyler. Hobiler. Ha.
PlayStation oynamak.
Evet arkadaş. PlayStation şu an Efe'nin solunda. Evet. Başka ne yapmayı seversin?
Bilgisayar oynamak.
Başka. Bunun dışında teknoloji dışında kitap okumak.
Kitap okumak.
Başka.
Sonra da bisiklet sürmek.
Peki başka? Böyle farklı bir şey, böyle az yapılan şeylerden hobilerin var mı? Az yapılan.
Böyle koşmalı böyle
Az yapılan diyorum. Tamam, spor yapmak, koşmak. Başka var mı? Yoksa direkt üçüncü soruya geçeceğim.
yok.
Peki.
Yani bazenleri yapıyorum.
Bazenleri. Peki Efe'cim. Fobilerin neler?
Yapmak istemedim.
Aynen. Korktuğun veya yapmak istemediğin bir şeyler.
Ha. Şimdi Yunus bana mesela evet.
Yunus bu arada benim. Arda de, o millet tanımıyor beni.
Şimdi Arda şimdi ben burada oyun oynuyorum yani sessiz sakin.
Evet. Evet.
Arda geliyor artist artist hareketler yaparken bana vuracağını düşünüyorum.
Bu fobim mi?
Böyle bana vurmamaktan.
Yani arkadaşlar Efe diyor ki ona benim Efe'ye vuracağımı sanıyor.
Vuruyor.
O yüzden korkuyor biraz. Başka, bu fobi değil ki oğlum.
Şimdi torpil
Mesela şöyle diyeceksin. Gece film izlemek, korku filmi izlemekten korkarım. Veya köpek balığından korkarım.
gece.
Veya köpekten korkarım.
Şimdi arkadaşlar söylüyorum.
Ne bileyim.
Şeyden korkuyorum ben.
Mesela korktuğun bir hayvan var mı?
Var.
Mesela söyle bir tane.
Orangutan.
Neyinden korkuyorsun onun?
<laughs> Korkuyorum da böyle gorilla gibi. <laughs> Gorilla.
<laughs> Oğlum hayatında hiç orangutanla goril gördün mü acaba?
Evet, ikincisi de böyle gece zaten 3'te korku filmi izliyoruz.
Sabittir. Peki.
Sonra elektrikler gidiyor.
Geçiyorum soruyu, söylemek istediğim bir şey yoksa.
Yok.
Dördüncü sorumuza geçiyorum. Hasan Efe'nin en sevdiği oyunlar.
Uy.
Evet. Bir 5 tane yap bakayım. Birden 5'e.
GTA 5.
1 GTA 5 şımarmadan 2 3 4 5
Clash Royale, Brawl Stars, PUBG. 5 hangi oyundu lan o? Ha, Minecraft.
Minecraft. Peki. En çok hangisini seviyorsun? GTA mı?
PES. <laughs> En çok
Oğlum ilk 5'e PES'i almadın. PES'i daha çok nasıl seviyor?
ha, ay PES söyleyecektim de şimdi arkadaşlar yani PES'i seviyorum yani. GTA'yı da seviyorum.
Tamam anladık. PES seviyor. Hepsini seviyorsun, fark etmiyor.
Ha, evet, hepsini.
Peki Hasan Efe'nin en sevdiği yemek veya en sevdiği yemekler.
En sevdiğim yemek böyle arkadaşlar yanımda olacak.
Söyle bakayım. Neyin yanında olacak?
İskender,
Peki başka?
hamburger, pizza,
Başka? Peki iki tane daha söyle, beşleyelim onu da.
nugget göğsü, <laughs>
O nasıl bir yemek lan? Peki <laughs> bir tane daha söyle.
mercimek midye.
Midye.
Evet.
Peki, peki. Altıncı sorumuza geçelim. Efe'nin en sevdiği diziler, filmler veya film veya dizi.
Ve en sevdiğim filmler Lisede de Papel, Harry Potter.
La Casa de Papel, Harry Potter. Harry Potter izledin mi sen?
Evet.
Vay, aferin.
Ron var. Harry Potter var.
Ron var. Peki.
Böyle Ron'da böyle sarı Hermione diye bir kız var.
Peki, peki.
Böyle iksir yapıyorlar. Bir tane de bu böyle sopaya binip uçuyorlardı film dizide falan çocuk.
Peki. Tamam. Hangi takımlı? Efe hangi takımlı?
Dur biz şeyde değil miydik filmlerde?
Tamam. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet, filmlerde Lisede de Papel, Harry Potter, Recep İvedik <laughs> ve Labirent.
Tamam. Söyle bakalım. Evet. Labirent, The Maze Runner diyorsun. Peki hangi takımlı Efe? Hasan Efe.
BJK Beşiktaş.
Efe Beşiktaş'tan 5 tane topçu say lan.
Tamam. Caner Erkin.
Beşiktaş'ta değil o.
Erkin de Beşiktaş'ta değil mi?
Şu an değil. Fener'e gitti.
Erkin. Erkin.
Tamam, Fener'e gitti.
Ha, tamam.
Evet.
Abubakar.
Evet.
Sonra da neydi oyuncunun? Aboubakar, Özyakup, Vida.
Evet.
Ondan sonra da oyuncunun ismi neydi ya?
Neydi?
Talisca.
Talisca gitti oğlum.
Dur. Bir tane oyuncu vardı. Adriano.
O da gitti.
O nereye gitti?
<laughs> Ülkesine gitti. Efe sen geriden geliyorsun koçum.
Beşiktaş'ın oyuncularını... Burak Yılmaz.
O da gitti.
<laughs>
<laughs> Bu ne oğlum, full giden adamları sayıyorum peki. Tamam. Ve bu özel bir soru Efe. Efe'nin kız arkadaşı var mı? Veya bir sevgilisi var mı?
Ay, sevgilim yok ama kız arkadaşım var.
Ha.
Birçok var ama.
Öyle bizim de var aslanım.
Bir tanesi hem 5. sınıfta kaldı ortalaması.
Komik mi?
<laughs> 29.
Tamam komik mi?
İkinci ortalaması da 31.
Tamam komik mi?
<laughs> Yürü.
Niye gülüyorsun?
Sen niye gülüyorsun?
Senin bu durum başına da gülüyor. Hasan Efe Çelikbaş nereli?
Şimdi arkadaşlar babam Yozgat'ta, annem Amasyalı.
Aynen biz teyze çocuğuyuz. 10. sorumuza geçelim. İleride ne olmak ister? Meslek sahibi, meslek olarak. Yani olmak istediğin bir meslek var mı?
Şimdi YouTuber
Peki. Böyle daha daha gerçekçi.
Yunus Polis.
Yunus polis. Başka? Böyle o sevdiğin veya istediğin.
Motorcu. <laughs>
Motorcu mu? Ne yapacağım motorla? Motosiklet mi?
Evet, motorum kocaman.
Evet, şımarmaya başladı.
<laughs>
Peki 11. soruya geçelim. Hayatında hiç <laughs> Tamam. Hayatında
Sıçtım mı? <laughs>
şu an videodasın.
Tam şaka yaptım.
YouTube'a atacağım bunu biliyorsun değil mi?
Tam şaka yaptım hadi.
Tamam. Hayatında hiç kavga etti mi veya kavga ederken dayak yedi mi?
Azıcık ama kavga ettim. Bir tane çocuk var.
Evet.
İsmi Eymen.
Anlat bakalım. Eymen peki.
Şimdi buraya geldiği an gerizekalı çocuk tuvaletin orada saklanıyor.
E
Ben tuvalete giderken beni korkutuyor. Ben de onu yıktım bir daha yapma diyor. Sonra da dur ben de onu yıktım.
bu kavga mı?
Sonra da salonda da kavga ettik. Az kalsın.
Böyle ciddi kavgan var mı? Yumruk yumruğa böyle dala dala okulda okulda.
Var. Okulda.
Evet söyle bakayım.
6. sınıfta.
Evet söyle.
Arkadaşlar ben bir tane çocukla kavga ettim. Böyle biz bir tane okulda yani 5. sınıfta
5 mi 6 mı oğlum, bir karar ver.
5.
Peki.
5. sınıfta biz üstüne çıkma challenge yapıyorduk. Ve bir kişi yerde yatıyor.
Ne yapmaca challenge?
Üstüne çıkma. Bak böyle birisi yerde yatıyor.
O nasıl bir challenge?
Biz onun hep üstüne atlıyoruz.
Oğlum altta kalanın canı çıksın o. Üste çık bilmem ne bilmem ne değil.
Sonra da ben atladım. Öbürleri de atladı. Sonra da bir tane 51 kiloda şişko bir çocuk.
E
Bak şurası yani bileği tırnak atılmış.
Hmm.
Benim o sıra tırnağım yoktu, bana suç attı.
Efe, detaya gel. Evet, suç attı sana.
Tamam, suç attı.
Evet.
Ve bana tekme atmaya başladı. Ben de sinirlendim, gözüne yumruk attım.
Oo, sonra?
Sonra da karnına tekmeyi vurdum.
Sonra?
O da yere düştü.
Hoca geldi mi? Ağladı mı?
Geldi. Geldi, ağladı.
Disiplin.
Disipline gitmedi.
Ha, peki ne oldu sonra? Çocukla barıştınız mı sonra? Aranız iyi mi?
Barıştık.
Kötü mü?
Barıştık.
Nasıl? Samimi misin? Samimi misin?
Hı. Bana diyor ki kesin o sen yapmadın, başka birisi. Ben onu yani ben hocaya söyledim, bana böyle böyle suç attı dedim.
Peki.
Bana karışmaya başladı.
Peki. Peki. Yani böyle yumruk tekmeli kavgan oldu yani.
Hı hı. 3 3 4
Peki 12. sorumuza gelelim. İleride gitmek istediği ülke veya gitmek istediği bir ülke var mı? Şehir de olur Türkiye'den.
var.
Evet söyle.
Amerika söyleyeyim size. Aa, arkadaşlar Amerika'da Amerikan güreşi var.
WWE yani Efe WWE'yi çok seviyor.
Aynen. Bağımlısıyım.
Türk var mı? Aha. Aha.
Ne oldu?
İçeride bir şeyle vuruyorlar. Ne oluyor lan? Tak tak tak. Neyse biz devam edelim. Efe'cim.
Tamam.
Orada Türk var. <laughs> Kimdi?
Var arkadaşlar, Soner Dursun. Soner Dursun arkadaşlar ne?
Peki. Hangi şeyde? Nasıl denir o? NXT'de mi, Raw'da mı falan hangisinde? NXT.
Raw'da.
Raw'a geçti mi?
Raw'da Soner Dursun.
Vay.
Geçti.
Raw, SmackDown, United States. Bir de NXT vardı değil mi?
Arkadaşlar Soner Dursun'un yani WWE'ye imzaladığı an yani Raw'a geçti. Ve o sırada
Peki başka gitmek istediğin ülke var mı?
var Almanya.
Ama niye?
Polat kardeşim. <laughs> Necat.
Vay, selam solla Polat'a.
Necat. Selam Polat.
Necat da orada. Polat'a da selam, Necat'a da selam söyle.
Şey bir şey söyleyeceğim. Almanyaların binası yok mu? Böyle oturan böyle 3+1 falan yok mu? Hep böyle binalı evler mi var?
İşte bilmiyoruz, ona bakarız.
İçeri giriyorsun, yatıyorsun. İçeri hiç bu yabancı girmiyor.
Gittin mi Almanya'ya konuşuyorsun?
Gittim.
Sallama.
Gittim.
Sallama oğlum.
Gittim.
Oğlum ben gittiysen ben mutlaka bilirim. Sallama.
Tamam gittim.
Peki.
Böyle kısa evler var böyle.
Peki, peki. Nerede, ne zaman gittin?
Küçükken. 3 yaşındayken beni babam götürmüştü.
Peki. Peki, peki.
Babam Almancayı çok bildiği için. Ne oldu ne bileyim.
Efe şu an sallama koçum.
O ya hiç gittim.
Peki. En sevdiğin renk?
En sevdiğim renk gri ve kırmızı ve turkuaz.
Neden? Neden?
Onlar böyle çok güzel. Öyle.
Neden? Peki. 14. soru. Arda ile aran nasıl yani? Benim ile aran nasıl? Biraz.
Son mu?
Bundan sonra bir sorumuz daha var. Ona soru denmez zaten.
Sonra arkadaşlar yani iyi yani iyi.
Efe bir düzgün otur oğlum.
İyi.
Peki. Efe, son sorumuz arkadaşlar. Efe, bu videoya kaç like gelir?
50 like.
Arkadaşlar, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Efe'yi tanımış olduk diyebilirim yani. Efe'yi tanıttık bu videoda size. Efe ile daha çok video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir de arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi Yunus yani Arda sordu. Yani gitmek istediğim bir ülke var mı diye. Ben Amerika'yı çektim çünkü Soner Dursun yani Türk oyuncu yani. Şimdi orada Yunus, şimdi Arda var dedi ki yani Raw'a mı geçti dedi.
Türk güreşçi.
Yani o oyuncu yani çok güçlü arkadaşlar.
Peki.
Yani bir kere maçta Sütçü Harper'ı yendi.
Tamam. Tamam peki.
Sonra da arkadaşlar Raw'a geçti yani videolarda biraz Soner Dursun Raw'da Eric Rowan'la dövüştü Raw'dayken.
Peki. Peki. Tamam lan, videoyu bitireyim, sus. Peki. Arkadaşlar.
Eric Rowan da havuç alan. <laughs> Havuç alan böyle
Tamam hadi videoyu bitir. Hadi videoyu bitir.
sakalı yeşil çimen.
Hadi kapanışı sen yap.
<laughs> Evet arkadaşlar, benim kanalımda açıklamada lütfen benim kanala da abone olun. 35 abone arkadaşlar. Lütfen benim kanala da abone olun. Like atın. Yeni videolar gelecek. Bu videoya bol bol yorum, bol bol like, abone olursanız seviniriz. Görüşürüz.